Bugün sizlere harika bir tatlı hazırladım. Çikolatalı lokma tatlısı, tuzlu lokma tatlısı arkadaşlar bu. Ama çok lezzetli, çok harika bir tatlı oluyor. İnanın tam bir Ramazan tatlısı. Hazırlaması son derece kolay. Hemen tatlımızı hazırlamaya geçelim. Burada benim malzemelerim var. Bunlar 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, tuz, 2 tatlı kaşığı toz şeker ve mayamız var. Şöyle kenara alalım. Kabımızı önümüze koyalım. Kabımızın içine malzemeleri koyuyoruz. Sıvı yağı döküyoruz, yoğurtu döküyoruz. 2 tatlı kaşığı toz şeker, göz ayarı tuz ve maya koyacağız. Mayanın yarısını kullanacağız arkadaşlar. Bir büyük maya değil. Yaş maya kullanıyorum ve paketinin yarısını kullanıyorum. Bir adet de yumurta kırıyoruz içine ve yoğurmaya başlıyoruz. İlk aşamada bir spatula ile şöyle karıştıralım elimiz batmaması için. Daha sonra un ilavesine geçiyoruz. Un ilavesi ele yapışmaz bir kıvam olana kadar devam edecek. Şöyle iyice karıştırıyoruz ve daha sonra elimiz ile yoğurmaya geçiyoruz. Çikolatalı lokma tatlısı yapıyoruz arkadaşlar ama bu lokma tatlısı tuzlu olandan, hamurunu tuzlu olarak yapıyoruz. Tuzlu lokma tatlısı. Evet, ilk aşamada iyice hamurumuzu yoğuruyoruz ve hamurumuzu dinlendirmek üzere bir kenarda sıcak bir ortamda bir saat mayalanması için beklettik. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Hamuru şimdi düz bir zeminin üzerine çıkarıyoruz. Şöyle biraz unlayalım ki elimize yapışmasın. Şöyle toparlıyoruz. Şöyle 4-5 parçaya bölelim ki kesmemiz kolay olsun. Bir parçasını elimizin önüne alacağız. Şöyle kenara çekiyoruz. Bir parçasını aldık. Şöyle uzun çubuk haline getiriyoruz. Bu aşamada altını unlayın arkadaşlar. Yapışma yapabilir. Şöyle cevizden küçük parçalar halinde kesiyoruz.
Tüm hamuru aynı işlemi uygulayacağız. Şöyle keseceğiz. Hiç çikolata sürmeden de tüketebilirsiniz tuzlu lokma olarak. Ama ben tatlı olarak hazırladım. Evet, bir tanesini şöyle gördüğünüz gibi elimle alıyorum. İyice yuvarlıyorum. Kat yerleri kaybolsun diye tam yuvarlak halinde bir kabın içine koyuyorum. Bu şekilde küçük lokmalar hazırlıyoruz arkadaşlar. Evet, yağlı kağıdın üzerine koydum ki alması kolay olsun diye. Biraz da bu şekilde 10 dakika bekletip pişirmeye geçiyorum. Bir tavanın içine 2 su bardağı kadar sıvı yağ dökeceğiz. Sıvı yağı bol kullanıyoruz pişirirken. Daha sonra bir peçete üzerine alacağız ki fazla yağı gitsin. Hazırladığımız lokmaları yağın içine bırakıyoruz. Yağımız şu anda kızdı. Tavamızın aldığı kadar lokmaları koyuyoruz. Kızardığı zaman bir taraflarını çeviriyoruz. Diğer taraflarını da aynı şekilde kızarmasını bekleyeceğiz. Daha sonra bir kabın içine alacağız. Hazırlaması son derece kolay ama çok lezzetli bir tatlı oluyor arkadaşlar. Tatlı ile tuzlunun karışımı inanın tadı mükemmel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, kızaranları alıyorum tabağımın içine. İki büyük tava lokmam çıktı benim arkadaşlar. Ölçülerden. Evet, gördüğünüz gibi lokmalar burada hazırlandı. Şimdi ne yapacağız? Şurada tabağımda çikolata var. Bu çikolata ekmeğe sürülen çikolatalardan. Biraz yumuşamasını sağladım. Benmari usulü. Bunu herkes bilir. Kaynar suyun üzerine tuttuğunuz zaman çikolata erir. Bu şekilde lokmaların bir taraflarını çikolatalara bandırıyorum. Tek taraflı olarak çikolataya bandırıyorum ve servis tabağına diziyorum. Evet, gördüğünüz gibi çikolatalı lokma tatlımız hazır oldu arkadaşlar. İnanın muhteşem görünüyor. Umarım sizler için hazırlamış olduğum çikolatalı lokma tatlısını beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Bir tanesini size parçaladım içini göstermek için. Hoşça kalın, afiyetle kalın.